Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renkli çok güzel bir tunus işi model yapacağız birlikte. Orta kalınlıkta iki tane bebe yünü dediğimiz iplerden var. Dilediğiniz iple yapabilirsiniz. 4 numarada tunus tığı kullanacağım. Şimdi birlikte modelin yapımına başlayalım. Yeteri uzunlukta zincirimi çekerek modelimin yapımına başlıyorum arkadaşlar. Sona değil, hemen onun önündeki zincire batarak birinci sıramı bu şekilde her bir zincirden bir adet olmak üzere birer ilmek çıkararak sıra başına kadar geliyorum. Bu şekilde sıra başımıza kadar gelelim. Evet, bu şekilde sıramızın başına kadar geldik. 2 2 tığımdan iplerimi çıkarıyorum arkadaşlar. 2 2 tığımdan iplerimi çıkararak sıra başına kadar geliyorum. Şimdi şöyle bir şöyle yapacağım burada. Şöyle ipimi tığımın ön tarafına alıyorum. Şu ikisinden birden geçireceğim. Şu şekilde bir ilmek çıkarıyorum. Tığımı öne aldım. İkisinden bir geçirdim. Bir ilmek çıkardım. Tığımı öne, ipimi öne aldım. Şöyle bir ilmek çıkarıyorum. İpimi öne alıyorum. Sonra aşağıya düşürüp şu şekilde bir ilmek çıkarıyorum. Bu şekilde çift çift sıramızın başına kadar geliyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle bir alt zemin elde etmiş oluyoruz. Şöyle şu ikisine bir batıp Şu şekilde sıramı tamamlıyorum. Bir zincir çekmiştim. Bir zincir daha çekiyorum. İkisini bir çıkardım. Bir zincir çektim. Araya ikisini bir çıkardım. Bir zincir çektim. İkisini bir çıkardım. Bir zincir, ikisini çıkardım. Hepsinin arasında bir zincir var arkadaşlar. Burayı zincirsiz bir şekilde çıkardım bu şekilde. Şöyle bir oluşum elde ettim. Burada şu son ikiyi çıkarmadan evvel diğer renk ipimi alacağım. Beyazımı buradan şöyle geçiriyorum. Şöyle bakın, şuradan tığımı geçiriyorum. Beyazımı şöyle alıyorum. Şu aradaki zincire batıyorum arkadaşlar. Bir ip çıkarıyorum. Alttan geçiriyorum. İp çıkarıyorum. Şuradaki zincire batıp bir ip çıkarıyorum. Alttan geçirdim. Bir ilmek aldım. Aradaki zincire battım. Bir ilmek çıkardım. Bir ilmek, zincire batıyorum. Bir ilmek. Alttan geçiriyorum. Bir ilmek. Zincire batıyorum. Bir ilmek. Bu şekilde yine sıramızın başına kadar gelir. Bir alttan alıyorum. Bir de çektiğim bir zincirin içerisinden batıyorum. Bakın şöyle. Zincirden battım. Bir de köşeye batıyorum. Şöyle 2 2 hepsini tığımdan çıkarıyorum.
2 2 hepsini tığımdan çıkardım. Şimdi hemen şöyle iki ipimi birden şöyle ilmek çıkarıyorum. Üstüne alıyorum. Şu iki ipimden geçirip ipimi aşağıya düşürüyorum ve bir ilmek çıkarıyorum. Şu şekilde. Yani aslında şu sıraya geri dönmüş oldum. Şöyle bakın. Gerçekten güzel bir model oluyor. Lastik gibi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak köşeye battım. İki zincir çekiyorum köşede. Sonra çıkarıyorum tığımdan. Bakın aralara hep bir zincir çekerek tekrar tığımdan çıkarıyorum. Aralarda bir zincir. Şu şekilde bu sırayı da tamamlıyorum. Hemen alıyorum yeşil ipimi. Şuradan şöyle geçip bir ilmek çıkarıyorum. Buradaki zincire batıp bir ilmek çıkarıyorum. Şuradan geçip bir ilmek çıkarıyorum. Zincire batıp bir ilmek. İçinden geçip bir ilmek. Zincire batıp bir ilmek. Bakın. Bu şekilde sıra tekrar yaparak modeli devam ediyorum.
Tekrar içinden aldım. Tepeye battım. Bir de şu köşeye battım. Bir zincirle yükseldim. Şimdi çift çift burayı tığımdan çıkarıyorum arkadaşlar. Evet. Geliyoruz sona kadar. Şimdi hemen bir buradan, ay pardon. Şimdi şunu öne düşürüyorum. İkisini bir alıyorum, yükseliyorum. Öne düşürüyorum. İkisini bir alıyorum, yükseliyorum. İkisini bir alıp yükseliyorum. Bundan sonrası zaten sıra tekrarı. Şöyle şöyle köşeye batıp bir zincirle yükseldim. Daha sonra bir zincir daha çektim. İkisini bir çıkardım. Bir zincir. Aralara yine hep bir zincirim var arkadaşlar. Şu ikisini tığımda tutarak beyaz ipe geçiş yapıyorum. Hemen yine buradan bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Modelin hepsi bu. Bakın model büyüdükçe nasıl güzelleşiyor. Böyle lastik gibi de oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, harika bir model bu. Şimdi şu sırayı da yine birlikte yapalım. Tığımdan çıkarmadan önce hep renk değişimimizi bu şekilde yapalım. Bir alttan geçiriyoruz. Bir zincire batıyoruz. Bir alttan geçiriyoruz. Bir zincire batıyoruz. Bir alttan bir zincire.
Çok kolay, çok çabuk ilerleyen harika bir model oldu. Umarım sizler de yaparken benim kadar zevk alır ve beğenirsiniz. Sonda da yine önce bir zincire batıp ilmek alıyorum. Sonra aşağıya köşeye inip bir zincir çekip yükseliyorum. Bakın, gerçekten şahane bir model. Şöyle ışık tam göstersin diye uğraşıyorum ama dediğim gibi gerçekten çok güzel bir model oluyor. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.